Hacer Hanımcığım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz güzel Safranbolu'muza.
Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ekibinizle beraber çok güzel ağırlandık. Onu da söylemek istiyorum burada izleyenlerimizin karşısında. Çok güzel bir enerjiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Daim olsun inşallah.
Aynı şekilde sizin de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Aynı şekilde sizin de.
Şimdi birçok şeyden konuşacağız. Kadınlarımızın zarafetliği ve şıklığını aslında konuşmuş olacağız sizlerin öncülüğünde ama önce sizi tanımak istiyorum biraz. Kendinizden bahsedebilir misiniz? Hayal miydi burası? Nasıl başladık?
Evet, hayaldi. Yani yıllardır hayalimdi.
Hı hı.
Bir türlü cesaret edemedim.
Hı hı.
Gereken şartları oluşturduktan sonra, cesaretimi de oluşturduktan sonra dedim artık açacağım, başlayacağım.
Başlayalım biraz daha. Tabii ne zaman kurulduk o noktada? Onu da söyleyelim.
Biz Kasım 2025'te açıldık.
Hı hı.
Daha çok yeniyiz.
Şimdi birçok aslında tarzımız var burada ama sizin de kendinize göre bir şıklığınız olmuş oluyor.
Evet.
Kendi şıklığımızı mı buraya yansıtıyoruz? Nasıl buradaki ürün skalası gelmiş oluyor? Onu da söylemiş olalım.
Evet, daha çok hani kendi tarzımı yansıtmaya da çalışıyorum. Herkese de hitap etmeye de çalışıyorum.
Hı hı.
Farklı tarzlarda şeyler getiriyoruz zaten.
Hı hı. Özenle seçiyoruz anladığım kadarıyla aslında.
Evet, ben gidip kendim özenle seçiyorum. Asla hani sipariş vermiyorum. Kendim gidiyorum. Birebir seçip öyle geliyorum.
Nereden alıyoruz genelde? Ürünlerimiz nereden geliyor?
İstanbul Merter'den alıyorum. Zamanla daha da böyle farklı yerlerden getirmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, evet.
Araştırıyoruz aslında, böyle ilmek ilmek, emek emek almış oluyoruz.
Evet.
Çok fazla ürün skalamız var tabii ki ama genelde burada neler görebiliyoruz ürün skalası olarak?
Yani tasarım ürünlerimiz var.
Hı hı.
Klasik takımlarımız var.
Evet.
Spor takımlarımız var. İşte kapalı, açık herkese hitap etmeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince öyle.
Güzel. Tabii o noktada biraz daha hani hem butikçiyiz ama o konuda biraz çanta da sanırım getiriyoruz. Hangi ürün gruplarımız var başka?
Evet, çanta da var.
Hı hı.
Fularlarımız var.
Evet.
Aksesuarlarımız. Zamanla daha bunları geliştireceğiz.
Genişleteceğiz.
Daha da çoğaltacağız. Hani ayakkabıya da bota da girmek istiyorum.
Ha, güzel. Güzel gayet.
Öyle.
Peki ürünlerimizi seçerken nelere dikkat ediyoruz? Özellikle kumaş kalitesi biliyorsunuz en çok sorulan sorulardandır belki sizlere. Tarzımız evet olacak ama kalitede bakmış oluyoruz ama nelere dikkat ediyoruz?
Kesinlikle benim için öncelikli olan kalite.
Hı hı.
Hani tarz şeyler almak istiyorum ve kaliteli şeyler almak istiyorum. Ve Safranbolu'da olmayan şeyleri almaya dikkat ediyorum özellikle.
Hı hı. Sanırım talep de vardı bu noktada Safranbolu için değil mi?
Evet, evet, Safranbolu ve Karabük çok güzel karşıladılar.
Nasıl karşıladılar sizi?
Çok güzel yorumları var. Hani müşterilerimle çok güzel bir iletişim oluşturduk.
Hı hı.
Çok güzel bir enerji oluştu. Müşterilerim geliyor, orada çay kahve içiyoruz.
Evet.
Aslında benim hayalim kafe ve butik tarzı bir şeydi.
Hı
Zamanla bunu da yapacağım. Ama yine de biz müşterilerim geliyor. İşte orada çayımızı kahvemizi içiyoruz, muhabbetimizi ediyoruz.
Güzel bir alan. Hı hı.
Benim amacım evet ticari bir şey ama her şeyden önce de güzel bir iletişim kurmak müşterilerimle.
Hı hı.
Öyle.
Güler yüzle böyle sohbetle değil mi aynı şekilde?
Güler yüz, evet, evet, evet.
Biraz da burada dostluk da belki kurmuş oluyorsunuz o noktada.
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Kişiler buraya gelince biraz rahat hissetmiş oluyorlardır kendilerine.
Öyle söylüyorlar. Yani enerjimizin uyduğunu ve çok rahat hissettiklerini söylüyorlar.
Aynen öyle. Hı hı. Bu arada çok güzel de bir ortam yaratmışsınız. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Sizin mimariniz mi burası? Nasıl oluştu burası yapılırken?
Evet, evet. Hayalimi yansıtmaya çalıştım.
Hı hı.
Kaliteli, güzel, samimi, sıcak bir butik açmak istedim ve onu oluşturdum.
Hı hı. Mimarla mı çalıştınız burayı tasarlarken?
Evet, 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 evet.
O da önemli çünkü güzel duruyor. Renk geçişleriniz de çok böyle ferah, açıcı renkler olmuş o noktada.
Tabii onların fikirleri de, onlar bize çok fikirler sundular, çok güzel şeyler sundular.
Hı hı.
Onların fikirleriyle birlikte mimarla çalıştık, evet.
Hı hı. Gelişmiş oldu aslında o noktada.
Evet.
Peki ürünlerimiz hakkında konuşmak istersek Hacer Hanım, o noktada böyle garanti verebiliyor muyuz ürünlerimize bir durum olduğunda? Biraz onları da konuşmuş olalım.
Evet, garanti verebiliyorum.
Hı hı.
Çünkü bildiğim markalar, güvendiğim, kendimin de yıllardır kullandığım markalarla çalışmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Arkasında durmaya çalışıyorum. Çünkü yarın öbür gün şikayet almak istemiyorum. Öyle sorun yaşamak istemiyorum.
Evet.
Çünkü ben de hani zamanında hani alışveriş yaptığımda, sorun yaşadığımda onun karşılığını almak istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Müşterilerime de bunu sunmak istedim.
Çok teşekkür ederim. Bu güzel sohbetiniz için, bizleri güzel bir şekilde ağırladığınız için elinize emeğinize sağlık demek istiyorum nacizane.
Biz teşekkür ettik. Biz teşekkür ettik. Ayağınıza sağlık. Çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Karabük Safranbolu'dan seslenmiş olduk sizlere. Güzel bir butik mekanındaydık ve Hacer Hanım'a konuk olduk. Umarım biz çekerken çok eğlendik, siz de izlerken eğlenirsiniz. Ben muhabir Aylin Yıldız'la bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.